Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bana bir daha bugün sizlerle arkadaşlar tekstür pack yapımını göstereceğim arkadaşlar. Şey, buradan bir çıkalım. Uygulamanın adı U T K nokta I O. Şimdi arkadaşlar kendi tekstür pack yapımınıza bir de skin yapımını göstereceğim. Yani en kolay yoldan. Ha bir de bu uygulama çok işe yarıyor arkadaşlar. Bakın skins, skin creator, texture packs, textures falan var. Bu ondan göstereceğim. İlk olarak şu textures, yani videonun asıl amacı. Şimdi texture pack yapacaksınız. Neye basıyorsunuz? İsmini giriyorsunuz ama ben şu an bu videoyu çekmek için iki kez uğraşıyorum. Evet, reklam geldi. Evet, neyse. Şey, ismi falan koyuyorsunuz. Tabii icin, video icin gibi bir şey yazarsın ya. Ş U Ş Ü Ş gibi alamıyor. Neyse. Şimdi öncelikle arkadaşlar ben şimdi, şimdi arkadaşlar itemleri nasıl değiştiriyoruz? Daha doğrusu nasıl kendi şeyimize göre ayarlayabiliyoruz? Onu göstereyim. Şimdi mesela neyi ayarlayalım? Ben ilk olarak arkadaşlar şu oku yapımını göstereyim. Burada dört tane ok var. Bakın şimdi bow pulling sıfır diye bir şey yazıyor. O işte ok çekiliş çekilmesi falan. Renkleri falan buraya basarak böyle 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 ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben kırmızı yapacağım. Şimdi mesela bu oku kırmızı yapalım arkadaşlar. Koyu kırmızı var yanında şu an. Onu da kullanayım. İşte tabi sadece bunu yapınca olmuyor arkadaşlar. Şimdi şimdi mesela turuncudan arkadaşlar sarıya doğru ilerlesin mesela. Tamam. Bir de bunu bir koyusunu yapalım. Bir de bunu gerçek gösterinin videosunda şey koyacağım. Şimdi ona teşekkür ederim. İsmini unuttum. Özür dilerim. Videonun açıklamasına koyarım. Şimdi okun çekiliş. Hani böyle oku basılı tutunca böyle. Neyse dur. Onu göstereyim. İşte bunların hepsini aynı stilde yapmanız gerekiyor. Yani arkadaşlar. Oh, okay. Arkadaşlar bu biraz zor bir iş ama o kadar da zor değil. Pixel abisi gibi düşün. Herhalde aranızda pixel art oynayan vardır herhalde. Hasan ben şu oku da değiştireyim. Ok bence arkadaşlar sarı olsun. Ya da yok lan, normal kalsın. Okla bir işim yok. Tamam.
Son ball pulling bir. Dur. Bence yeşile doğru gitsin en iyisi. Yani hazır olup olmadığına göre gibi bir şey. Her neyse oku böyle ayarsınız. Şimdi ben biraz çizeyim biraz. Şimdi ben biraz yapacağım. Tamam. Bunu da yaptım. Şimdiye kadar güzel bir şey oldu. Yani ok böyle dururken, elimizdeyken veya bir yere koymuşken böyle gözükecek. Çekmeye başladığımızda turuncudan sarıya, sarıdan da yeşile doğru geçecek arkadaşlar. Ben böyle düşündüm. Şimdi çok bir tamamlayıp geleyim. Şimdi arkadaşlar mesela yanlışlıkla bazı yerlere yanlış çizdiniz. Böyle arkadaşlar şu buraya böyle getirir. Bak buradaki tuş. İşte basarak arkadaşlar geriye sarabilirsiniz ama ileri sarmayı koymamışlar. Adamları da suçlayamam. İleri götürmek bence zor ama geri sarmak herhalde daha kolay. Bilmiyorum. Adamların bir nedeni vardır. Hem bunun için adamları suçlayamayız. Hayır, adamlar bunu yapmak için o kadar uğraşmış. Niye kızalım? Evet, bunu da bitirdik. İşte arkadaşlar ok böyle. Şimdi yani mesela oku böyle çekiyoruz. Bizi komut verilmiş gibi. Yasa. Biz abicim daha çekmiyorsun. Böyle çekerken arkadaşlar hazır. Yeşil olunca hazır gibi komut veriyor gibi düşünün. Neyse. Mesela başka neyi değiştirelim? Bak bunu da değiştirebiliriz. Oo, çok uğraşmak istemiyorum. Mesela arkadaşlar neyi değiştirebiliriz? Heh, Egi ya da yok lan, Egi değiştirmeyelim. Bekleyin, bir şey bulana kadar bekleyin. Ha, şu Experience Bottle şeyini arkadaşlar mesela YouTube işareti yapalım. Evet, saçma ama şu YouTube işareti yapalım mı? Ya da yok. Bunlar da büyülüymüş. Efekti verelim. Buna bir büyülü efekti verelim arkadaşlar. Hayvaya atıldığında gibi şeyler yok. Neyse, böyle büyülü oldu. Neyse. Ha bakın mesela. Arkadaşlar bunu Genie'nin çek eliyle çektiği şeyi olarak yapıp, yani Genie'nin eli hani böyle çekiyor ya. Balık için de böyle yapabilirsiniz. Ben bunu bir keresinde yapmıştım. Onu birazdan göstereceğim. Hala yanımda, merak etmeyin. Ondan sonra bunlar bunları değiştiriyorum. Bazıları de değiştirseniz bile değişmiyor arkadaşlar. Böyle bir şey var. Bence bu uygulamanın suçu da değil tabii. Neyse. Mesela bu snowball arkadaşlar. Mesela ben bir, bir şeyde arkadaşlar Spike'ın böyle şey yapmıştım. Mesela arkadaşlar bunu ne yapalım? Bunu ne yapabiliriz? Ben bir düşünüp geleyim. Buldum arkadaşlar. Şimdi fireball var ya, böyle ateş topu var ya. Biz de bunu buz topa yapalım o zaman. Aslında dur, snowball. Öyle bir şey zaten vazgeçtim. Hmm, en iyisi biz bunu arkadaşlar Hmm, mesela burada Spike'ın şeyi yapalım. Ben bir şeysinde yapmıştım ama olsun. Bakın burada böyle mesela ben bunu da böyle yapabiliyorsunuz. İşte Spike'ın hani şu attığı şey. Dikenleri de şu dikenleri de şöyle yapalım. Dikenleri de böyle yapalım arkadaşlar. Bir de bunu da silgiyle silebiliyorsunuz. Bununla da renk alabiliyorsunuz. Bir şeyle bulunan renkleri alabiliyorsunuz. Stick. Sonra bu Stone Hoe. Mesela biraz geliştirelim bunu. Yani daha güzel bir şey benzesin diye istiyorsunuz. Diyelim. Mesela ben bunu biraz uzatayım şöyle. Böyle. Mesela ben böyle bir şey yapayım. Güzel olmadı mı arkadaşlar? Hem gerçekçi oldu. Bunu birkaç başka şey de yaparız. Neyse. Sonra bir de bloklar kısmı var. Zırhlar kısmı da var. Dur şimdi ben bir geleyim. Tam armor kısmından zırhları ayarlayabilirsiniz. Mesela ben bir zırha mesela şöyle bir şey getireceğim. Ne yani? Sen zincir zırhı ama bakın deri zırhta çalışmıyor maalesef. Maalesef deri zırhta çalışmıyor. Tamam. Mesela ben chain'i biraz geliştireyim. Tabi bunun her tarafını yapmanız gerekiyor. Bakın arkadaşlar. Bu, bu top üstü, top altı, front önü, back arkası, right sağ, left solu gibi.
Hadi bak sen elli alırsın, ben geri alırım öyle yaparım.
Yusuf videonun içerisindeyim. Neyse videoyu çok bozmadım, merak etme.
Hani burayı tamamen kes.
Tamam, ben bu kısmı keserim. Neyse. Özür dilerim. Neyse. Mesela bu chain'i mesela daha değişik bir şey yapalım. Bir çeşit zırh yapalım. Mesela Ruby zırhı ne dersiniz? <laughs> Neyse. Bunu başka bir zaman yaparım. Chestplate falan, leggings falan hepsini yapmayı, yani en zor şeyi arkadaşlar bu arkadaşlar armor yapımı yani. En zoru bu olsa gerek. Bir de video aim olmuş. Buna ismini zaten biz bir de blocks kısmı var. Bloklar anlamışsınızdır. Paintings kısmı var. Tabloları değiştirebiliyorsunuz. Her neyse. İşte bittiğinde arkadaşlar Apply to Minecraft'a tıklayacaksınız. Tabii Minecraft'ınız varsa. Minecraft'ın ben bildiğim bildiğim galiba tüm aslında bu bilmiyorum. Bilmedim, konuşmayalım.
Neyse, benim işim bitti. Apply to Minecraft. Zaten Minecraft'ınız yoksa bu videoyu neden izlersiniz? Şey, sonradan kullanabildim. Tamam. Saving texture pack.
Ketçap neyi bekliyorsun? Şu an waiting'de. Bu ne? altmış altmış dokuz iyi saldırma gerekiyor.
Saving texture pack. Bunu aşırı uzun sürmez ama çok kısa da sürmüyor arkadaşlar. Galiba videoda olduğum için yavaşladı. Ya bu çok kötü bir şey değil. Ne olsa videoyu durdurabiliyorum. Olunca dur, der, devam ederim. Sucks. Texture pack apply. Rest, restart. Ginger boş. Her neyse bence Ginger yani Ginger'a tıklamayın, bilmiyorum. Ginger ya şimdi boş verin. Minecraft. Şimdi Minecraft'ın açmasını bekleyeceğiz. Ne oldu lan? Heh. Tamam. Şimdi Minecraft açılsın. Bu tekstür pack'i nasıl yapacağınızı göstereceğim. Herhalde bunu biliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi Minecraft'a girdim. Aslında hemen oynaya tıklamayalım. Şöyle buradan bir çıkalım. Şimdi arkadaşlar ayarlar kısmından her direkt açık oluyor. Eğer açık olmasını istemiyorsanız şimdi etkin, şimdi arkadaşlar böyle global kaynaklar etkin, bakın video in normalde içindi için koymalıydım, onu unutmuşum, boş verin o kısmını.
Artık suyumuz ısındı.
Neyse. Şimdi ona girip bu paketi açacağız. Herhalde bu kısmını biliyorsunuz.
Şu e, ileriye doğru speedletiyor beni. Şu şekilde dur bakayım, buradan atlayabileceğim mi?
Şimdi ben bir yer açıp oraya yap, oraya paketi açıp yine de göstereceğim o kısmı. Şimdi arkadaşlar bir video için şimdi bunu editleyelim. Ben bunu denemiştim ama alterne pek çalışmadı. Bilmiyorum, umarım size gösterdiğim çalışır.
Avladın şu an kardeşim. Okey, şunu avlamaya çalışacağım.
Şimdi arkadaşlar kaynak paketlerinden bu arada bunu kapatalım. Şimdi paketlerimden arkadaşlar genel olarak en üstte olur. Bunu etkinleştirelim ve ona basalım. Şimdi yer açılana kadar bekleyeceğiz. Tamamlar.
Yaptığınız şeyleri bir inceleyin. İşte okumuz olmuş arkadaşlar. Ve arkadaşlar taş var. Böyle değil, daha uzun. Başka neler yapmıştık? He, bir de şu kar topu değil mi? Evet. İşte yaptıklarımız. Şöyle. Bakın. Bir bakın. İşte arkadaşlar. Böyle yapacaksınız. İyi ya. İyi ya. İyi ya. İyi ya. Çok sevdim ben bunu.
Getir.
Baştan ata. Evet, çok iyi bir şey olmuş. Neyse. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İzlediğim kişinin videosunu şeyde veririm arkadaşlar. Görüşürüz.